Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dumanla ilgili bir video çekeceğim. En son şimdi diyebilirim hatta. Ha, burada değil mi? Ha, buradaymış. Gel bakalım tosuncuk. Dur, dumanı alacağım da. Gel bakayım. Ay ne biçim tuttum hayvanı ya. Şimdi aldım. Ekran size yamuk yumuk gelebilir. Şimdi buraya koyuyoruz. Hayır Duman, ona yaklaşma. Şşş, şşş. Bakın burada. Getirdim onu. Baran tut onu. Konuşturayım şimdi. Merhaba arkadaşlar. Ben ilk defa çıkıyorum bu kanalda sanki.
Annen gelebilir.
Alo. Ne?
Annem.
Annem gelirse bittin ama. <gasps> Ne yaptın? Duman gidiyor gördüğünüz üzere. Dumanla ilgili bir şey çekemiyorum. Kendimi çekmeyecek saçlarım darmadağın olduğu için.
Bak bak. Duman.
Ver çekeyim ya.
Duman. Oğlum.
Merhaba. Kerküllerim bu arada uzayıp bitmedi. Toplular arkadaşlar. Yani görmediğiniz için yok sanmayın. Neyse devam edelim. Bu arada bana birisi melek emojisi göndermiş yorumlara. Ona yineden teşekkürler. Bu arada iki tane dişim sallanıyor. Neyse. Diyeceğiniz ki ne yapayım? <laughs> Neyse şu kamerayı kapatabilirim. Ön kamerayı kullanmıyoruz. Bakın bakın bakın. Gördünüz mü nasıl kapı açtı? Annemi çekeceğim. Süpürge tutuyor, o yüzden ses yok. Merhaba anne.
Efendi efendi anlatmışım.
Görüyor musun işte ya. Ben gidiyorum.
Ne oldu Veloş?
El salla. El salla. <laughs> Videodasın. Bu arada 9 abone olmuşum. Çok sağ olun. 10 abone olmama çok az kaldı. Valla herkesin 100 milyon falan abonesi var ama benim için 10 bile fazla. Arkadaşlar. Çünkü siz abone oldukça siz farkında olmuyorsunuz ama 10 abone olmuşum, 9 abone olmuşum yapıyorum. Bu arada burada örümcek var. Kaçayım ben en iyisi, beni yiyecek. Bu arada ben skuterdan düştüm, bacağım yara. O yüzden yavaş yürüyorum. Desem yalan olur. Artık acımıyor. Bakın orada. Dur sizin için yaklaşayım. Gel oğlum. Tamam gel. Koşuyorum. Bir daha kendimi çekeceğim. Bu arada en son çok eski bir videomda kendi yüzümü göstermiştim. Bu arada yüzünü göstermeyen kanallara sesleniyorum. Yüzünüzü gösterin. Ana yine gelmiş.
O kim?
Tamam ben de bakacağım diyorum zaten.
İşte geliyor özel bu adamlar. Hayır abartma. İşte geliyor özel harekat.
Beni göremezler.
Ay elim çarptı. Evet, seni değil yastığı görüyorlar şu anda. Üzülmeyin arkadaşlar, üzülmeyin. Yüzünü yaklaştırın. Bebeğim benim, bebeğim. Hey like bana bir öpücük. Bak bak bak. Oynamak yok Duman. Bak kızıyorum ablacığım.
Beni koy.
Sağ ol. Ay. Bak bak bakın. Video yine uzun oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden bye. Bu arada Toca Life'le ilgili ev tasarımı videosu yollayacaktım. Ama kamera editleyicim hala çalışmıyor. iPad olduğu için biz bilmiyorum ama bye bye.